Enerjisel anlamda bir problem varsa ne yazık ki hayatı sevmek, hayatı içine almak, hayattan keyif almak, hayatın içinde mutlu olmayla ilgili problemler yaşıyoruz. Korkular var, kaygılar var, endişeler var, keyifsizlik var, mutsuzluk var. Ve bu yani tabiri caizse frekans olarak bunu yayıyor. Hayatının düzelmesini sağlar, duygularının düzelmesini sağlar, hayatına çektiğin şeylerin düzelmesini sağlar, sağlık problemlerinin iyileşmesine fayda sağlar.
Merhabalar Fırat Hocam. Bugün sizlerle enerji merkezlerini konuşacağız. Sizden daha böyle aydınlatıcı şeyler duymak istiyorum. Yine beni bambaşka yerlere götüreceksiniz eminim.
İnsan bedenindeki enerji merkezlerini bugün işlemeye çalışacağız. yedi tane enerji merkezimiz var. Daha önce bazı videolarımıza ufak ufak değinmiştik ama yine daha önceki videolarımızda söylediğimiz bir şey vardı. Bu böyle yavaş yavaş işleyeceğimiz bir seri olacak. Her konuyu detaylarla açıyor olacağız. Uygulamaları anlatıyor olacağız. Çünkü insanı anlamayı, doğayı anlamayı, ruhu anlamayı başarmamız gerekiyor. İnsan bedeninde de en çok anlamayı ve tanımayı başarmamız gereken şey Enes, bedenimizdeki enerji merkezleri. yedi tane enerji alanımız var. Yani şimdi kök çakramız bir enerji alanı ama bütün köklerimizle, atalarımızla, yedi ceddimizle ilgili üreme birçok şeyin yönetildiği yer aslında. Dolayısıyla kök çakrada, yani oradaki enerji alanında bir tıkanıklık olduğunda sakral çakrayı da etkileyebiliyor. Sakral çakranın hemen üzerindeki solar plexus duygu yönetiminin olduğu yer. Dolayısıyla orada bir problem olduğunda duygularla ilgili sıkıntı yaşayabiliyoruz. E, kalp çakrası zaten en önemli çakralardan bir tanesi. Eğer kalp çakrasında enerjisel anlamda bir problem varsa ne yazık ki hayatı sevmek, hayatı içine almak, hayattan keyif almak, hayatın içinde mutlu olmayla ilgili problemler yaşıyoruz. Boğaz çakramız yine bir enerji merkezidir. Burası kendini ifade etmeyle alakalı, konuşmayla alakalı bir yer. Eğer ki benim boğaz çakramla enerjiyle ilgili bir sıkıntı varsa ben kendimi ifade etmekte zorlanırım, içime atarım. Ne yazık ki bir şeyleri söyleyemem. Bir zaman sonra faranjit yaşayabilirim, sesim kısılabilir, ağzımın içinde yaralar oluşabilir. Bir sonraki çakramız üçüncü göz, yani epifiz bezinin olduğu yer. Hani ruhsal birçok şeyi görebilmek, mistik deneyimler yaşayabilmek, bırak bunları hayal kurabilmek, gelecekle ilgili bütün hayallerin kurulduğu alan. Diğeri de taç çakrası, bütün verilerin toplandığı yer. Tabii ki bir sekizinci çakra daha var yukarıda. Bedenden bir kırk beş santim kadar yukarıda. O da ruhsal yukarıyla bağlantının olduğu yer. Ama o biraz bedenin dışında olduğu için biz şu an yedi enerji çakrasını konuşuyoruz Enes. Dolayısıyla bunların hepsi birer enerji ama kendi içinde sıkıntı yaşadığı zaman hem hayatın içinde hem bedende birçok problemin ortaya çıkmasına sebebiyet verir.
Hocam çekimden önce şunu da söylemiştim.
Arkanızda enerji taşları, önünüzde tüm enerjisiyle ben, ceyranda kalmayın demiştim. Benim de enerjimi es geçmeyelim burada.
Evet.
Şimdi hocam çakra ya bu kavramları sizden duyuyordum.
Evet.
Geçen günlerde Instagram'da bir yerde gördüm. Birisi ücretsiz çakra analizi yapıyoruz demiş. Ben de hemen bir basayım dedim, bir deneyim yaşayayım. Fotoğrafımı bakarak beni analiz etti ve işte şu çakralar sizin daha az önce bahsettiğiniz ve benim ezberimde olmayan çakraları saydı. İşte burası aktif, burası iyi, burası kötü diye. Ya bu fotoğraftan anlaşılacak bir şey mi?
Enes, e, biyoenerji veya kuantum enerji çalışan ya da R iki enerji çalışan birçok kişi aslında fotoğraftan çalışırlar. E, senin bir boy fotoğrafını isterler. E, alanına girmek için izin isterler. Buna bakmak için izin isterler. Aslında fotoğrafa bakarken senin enerji alanına girerler ve enerji alanına bakarlar. Burada doğum tarihini öğrenirler, yaşını öğrenirler, doğduğun yeri öğrenirler, anne baba adını öğrenirler. Bilhassa biyoenerji vesaireyle ilgilenenler. Çünkü burada sadece ve sadece fotoğrafa bakarak aslında analiz yapılmaz. Burada yani ilgili rehberlerle de iletişim kurulur. Seninle ilgili veriler de toplanır ama aynı şekilde fotoğrafa bakarak aslında senin bedenini analiz ederler. Hangi çakrada tıkanıklık olduğunu belirlerler. Ama orada şöyle bir şey var. Yani Instagram'da hani paylaştığı yolla fotoğrafını, örnek veriyorum gönder üç bin lira, işte üç seansta senin bütün enerji alanlarını açalım diye bir şey ne yazık ki çok mümkün değil. Yapılmaz demiyorum bu arada ama bu herkesin yapabileceği bir oyun. Dolayısıyla yolla bana, ben senin enerji alanını açtım. E açılmadı. Yani sen bir yerde bir hata yapmışsın. Çok kolay üstü örtülebilecek bir şey. E, emin olunmayan hiç kimseyle bunun çalışılmaması gerektiğini söylüyorum. Bunu da şu açıdan söylüyorum. Senin enerji alanına girip de enerjine bakan birisi senin enerji dengelerini de bozabilir. Yani umarım buraya doğru anlatabiliyorumdur. Senin enerji alanlarını bozup daha fazla seans almanı, daha fazla çalışmanı, ona bağımlı hale gelmene de sebep olabilir. O yüzden inanmadığın, güvenmediğin, bilmediğin birine fotoğraf yollayıp al benim üzerimde çalışma yap demek çok doğru bir şey değil Enes.
Hocam şimdi bu konuda biraz daha aslında açalım istiyorum. Çakralardan bahsediyoruz, enerjilerden bahsediyoruz ama ya tam olarak bu olayı hala kavrayamadım. Yani ben neye göre bunun tıkandığını ya da kötü olduğunu anlıyorum veya hadi açıldı çakralarım diyelim. Hayatımda ne değişecek?
Bak şöyle bir şey var. Çakraların açılıyor olmasının sana ne gibi faydaları var? Bir kere e, hayattan keyif alamadığını düşün. Tamam mı? Neşelerini, ne yaparsan yap mutlu olamıyorsun. Şu, şu an Türkiye'de yaşayan birçok insanda bunu görüyoruz. Yani ne yaparsa yapsın mutlu olamıyor. Hayattan keyif alamıyor. Çocuğunu sevemiyor. Eşini sevemiyor. Yediği yemeği sevemiyor. Hiçbir şeyden keyif alamıyor. Çünkü kalp çakrasında problem var. Buradaki enerji alanlarında problem var. Dolayısıyla hayatı sevmeyle ilgili problem yaşıyor. Ama sen e, enerji, kalp çakranla ilgili enerji alanını temizlemeyi başardığında, Kalp çakranı kutsamayı başardığında, oraya olmasını istediğin duyguları, titreşimleri, frekansları oraya doğru meditasyonlarla yüklemeyi ve orayı doğru çalışmasını başardığında tabiri caizse buradaki enerji, yani mıknatıs ya da sim kartı değişiyor ve ona göre bir frekans yaymaya başlıyor. Düşünsene, senin kalp çakran, hayat sevincinin olduğu çakranda korkular var, kaygılar var, endişeler var, keyifsizlik var, mutsuzluk var ve bu, yani tabiri caizse frekans olarak bunu yayıyor. Böyle bir frekans yayan e, kalp çakrası hangi duyguları yakalayacak, hayatına getirecek? Benzer duyguları yakalayacak ve hayatına getirecek. Eğer sen burayı resetlemeyi başarırsan, bu enerji alanlarının doğru çalışmasını başarırsan hayatın daha dengeli bir hale gelir. Ya da hemen altındaki solar plexus dedim ya, duyguların yönetildiği yer burası. Anksiyete, kaygı bozukluğu, panik atak, birçok duygusal durumun yaşandığı yer burası. Fiziki olarak baktığında tabii ki bağırsak florası da bunları yönetiyor. Hani bu, bunları bu detaya girmiyorum. Şu an sadece enerji alanlarını kutsadığımız için bunu konuşuyorum. Yoksa bağırsaklarda yaklaşık bu saçlarımızdan bir buçuk kilo ağırlığında kıllar var. Bunların görevi vücuda giren besinlerin sentezlenmesini sağlamak. Ama o kıllar döküldüğü anda duygusal davranışlarımız değişmeye başlıyor. Ve yapılan bilimsel araştırmalar bağırsaklarla beyindeki hücreler arasında direkt bir bağlantı olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bağırsak floran bozulduğunda zaten duygu durumun bozulur. Verilen sinyaller, mesajlarla beraber beynindeki hücreler de bunlardan etkilenir ve ne yazık ki duygu durumun da bozulur. Burada parantezi kapatayım. Ama solar plexus'a geldiğin zaman burası duyguların yönetildiği enerji alanı. Eğer sen bu enerji alanını doğru şekilde işlemeyi, doğru şekilde beslemeyi, doğru frekansların oraya gelmesini, eğer çakraların farklı yerlere kaydıysa yaşadığın travmalardan kaynaklı, yaşadığın herhangi bir olaydan kaynaklı, eğer çakralar sağa sola aşağı yukarı oynadıysa onların hizalanmasını da sağlıyor olmak lazım. Dolayısıyla ne sağlar çakraların düzelmesi Enes? Çakraların düzelmesi demek hayatının düzelmesini sağlar, duygularının düzelmesini sağlar, hayatına çektiğin şeylerin düzelmesini sağlar, sağlık problemlerinin iyileşmesine fayda sağlar, çevrende oluşturduğun kalabalıkların yıllardır devam eden döngülerin değişmesini sağlar Enes.
Hocam yani bunları yaparsan, başarırsan düzelir diyorsunuz ama bunları kişi tek başına yapabilir mi yoksa dışarıdan birine mi ihtiyacı var? Aynı fiziksel bir ameliyat oluyor ya, hani düzeltiyorlar ve tek başına kimse kendini tedavi edemiyor baktığımızda. E dışarıdan bir müdahale veya o işin uzmanı gerekiyor. Burada da benzer bir mantık mı var?
Enes şöyle, Bunlarla ilgili dünya kadar kaynaklar var, kitaplar var yazılmış, nasıl olacağını çok iyi anlatan kitaplar var. Aynı zamanda gerçekten bunların nasıl yapılacağını anlatan eğitim programları var, çeşitli içerikler var, YouTube videoları var, birçok şey var aslında. Eğer kişi gerçekten bu işi yapmaya önem verir, ufak ufak bunları çalışmaya başlar, ya hiçbir şey yapmasa bile günlük meditasyonlarını doğru yaptığında, olabildiğince pozitif söylemlerde bulunduğunda, düşüncelerini değiştirdiğinde, davranışlarını değiştirdiğinde, hayata bakışını değiştirdiğinde bile bunlar düzelmeye başlar. Ama başkasından destek alınabilir mi dersen alınabilir. Ama bunu şu noktaya getirmemek lazım. Gel ben senin enerji alanlarını düzelteyim. Nasıl düzelteceksin? Örnek veriyorum. İşte R iki enerjisi vereceğim, biyo enerji vereceğim, bunu düzelteceğim. E tamam ama benim solar plexus çakramın bozulmasına neden olan şey hayatım içinde yaşadığım zorluklar, travmalar, kabullenemediğim duygular, yönetemediğim duygular. Eğer sen bu duyguları fark edemezsen, bu duyguları düzeltemezsen, bu duyguları tabiri caizse şifalandıramazsan hiçbir şifacı senin çakralarını şifalandıramaz. Dolayısıyla bu yapılamaz demiyorum ama bunun kalıcı olma ihtimali yok. Tut ki yapıldı. Bir şifacıyla çalıştılar ya da bir enerji uzmanıyla çalıştılar ama kişi kendi duygularını yönetmeyi başaramazsa, o duygunun kendisine ne öğretmeye çalıştığını anlayamazsa Enes, yaptığı iyi bir şey değildir. Tam tersi yaptığı kötü bir şeydir. Önce bu duygunun ona ne anlattığını anlaması lazım. Bu duyguyla nasıl arkadaş olabileceğini, bu duyguyu nasıl temizleyebileceğini, o duyguyu nasıl şifalandırabileceğini anlaması lazım. Bunu çözerse zaten burası düzelecek. Yani ben kimseden destek almayın, bunu bunu yapmayın demiyorum. Ancak bu şifa çalışmaları yapılıyorsa duyguların yönetilmesine de fayda sağlaması gerekir. Bunu anlatmaya çalışıyorum Enes.
Peki hocam, yani söylediklerimiz ve düşündüklerimiz bu enerji alanlarımızı etkiliyor mu ya da yediğimiz besinler?
Enes fazlasıyla etkiliyor. Şöyle ki düşün. Su bir enerjidir değil mi? Su içtiğinde vücudun enerji alır ama sen e, pis suyu içersen hastalanırsın. Söylediklerimiz, yediklerimiz, düşündüklerimiz, tükettiğimiz besinler, e, aynı zamanda hissettiklerimiz, hissettirdiklerimiz, bunların hepsi bizim enerji dengemizi doğrudan etkileyen şeyler. Eğer ki biz doğruyu konuşamazsak, güzeli söyleyemezsek, güzel şeyler düşünemezsek, güzel şeyler hissedemezsek, sürekli dilimizde, düşüncemizde, hissimizde, duygumuzda olumsuzluklar varken bizim enerji alanlarımızın pozitifte dolu olmasını bekleyemeyiz Enes. Hayat dediğin şey söylediklerin, duydukların, hissettiklerin, davranışların, eylemlerinle Bir arada olan bir şey. Hepsinin bir anda düzelmesi gerekiyor Enes.
Hocam merak edilen bir şey soracağım. Özellikle kahvenin mesela enerjiyi düşürdüğü yönünde söylemler var. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, beni takip eden herkes biliyor. Ben hani genelde kahve içerken paylaşım yapıyorum. Hani güne uyandıktan iki saat kadar sonra bir kahve tüketiyorum. Ama şu bakılmış bir şey Enes. Yani kahve sıfır enerji. Hani besleyici değeri zaten yok. Protein yok, karbonhidrat yok, yağ yok, hiçbir şey yok içinde. Ama enerji veriyor vücuda sözüm ona. Çünkü vücuda noradrenalin hormonu ürettirip bazal metabolizma hızını hızlandırarak vücudun glikojen depolarından yağ çekmesini ve bir şekilde enerjik olmasını sağlıyor. Tamam. Bunun dışında e, yapılan birçok test var. Yani insanların enerjileri ölçülmüş. Örnek veriyorum altmış yedi enerjide olan birine kahve kok- koklatılmış, elli beşe düşmüş. Sonra tekrar bir gül yağı ya da gül suyu koklatıldığında normal orana gelmiş. Ama kahve, bir yudum kahve içen birinin enerjisi yine elli beşe düşmüş ama ona ne koklatırlarsa koklatılsın bir gram bile yukarıya çıkmamış. Dolayısıyla fazla kahve tüketildiği zaman insan enerjisini yok eden bir şeyden bahsediyoruz. Bu yüzden çok fazla kahve içmeyi önermiyoruz. Ama ben sabah bir kahve içmeyi seviyorum. Hani bu başka hiçbir alanda da çok şükür enerji kaçağım olmadığı için beni olumsuz etkilemiyor. Ancak kahveyi günde üç tane, dört tane, beş tane içen insanların yaşam enerjilerinin aşağı düşmeme ihtimali yok. Bir zaman sonra kaygı bozukluğu, anksiyete, panik atak yaşamama ihtimalleri çok zor. Dolayısıyla fazla kahve hem enerjiyi aşağı düşürür hem de duygu durumunu çok olumsuz etkiler. Bu yüzden Enes, fazla kahveyi kesinlikle önermiyoruz.
Hocam o zaman şu da yanlış. Birçok insan da aslında gece çalışacak mesela kahve içeyim, ayık olayım, daha şey, dinç çalışayım diye kahveye dayanıyor yani direkt.
E, kesinlikle söylediğin gibi yanlış. Yani akşam zaten çalışacak olsa bile gece insanların istirahat etmesi gereken bir saat. Vücudun uyarılması gereken bir saat değil. Vücudun melatonin hormonunu salgılaması gereken bir saat. E sen melatonin üretilmesi gereken bir saatte vücuduna noradrenalin hormonu ürettirirsen tabii ki beyninde, vücudunda çeşitli çelişkiler ve rahatsızlıklar olur. Bunu yapmak yerine bol bol su içsinler. Hatta içine biraz da limon sıksınlar. Tansiyon problemi yoksa zaten o gerekli enerjiyi verecektir. Hareket etsinler, stretching yapsınlar, ne bileyim squat yapsınlar. Zaten uykuları açılır ve enerjileri artar Enes.
Hocam şimdi o zaman enerjiye biraz daha böyle dönüyorum ve merkezlerden bahsettiniz. Bu her merkez, yani az önce şurası bunu temsil ediyor, burası bunu temsil ediyor dediniz ya, yani farklı bir şey temsil ediyor sanırım. Bunları bir daha böyle bir özetleyebilir misiniz?
Enes şöyle özetleyeyim. Başta da söylediğim gibi her enerji merkezinin yönettiği bazı şeyler var. Yani yine söylüyorum, eğer ki ben düzgün bilgi almak, okuduğum her şeyi iyi anlamak, okuduğum her şeyin aklıma iyi sinmesi, gelecekle ilgili hayaller kurmak, planlar kurmak, birçok şey yapmak, analiz yapmak istiyorsam benim taç çakramın iyi olması lazım. Yukarıyla bağlantıyı, yani Bunu yukarıdan kastım ruhsallıkla ilgili alanı, yaradanla ilgili alanı iyi hale getiriyor olmak için benim taç çakramın iyi olması lazım. Üçüncü göze indiğim zaman burası zaten mistik deneyimlerin yaşanabildiği yer. Görülmeyeni görebildiğim yer. Renkleri farklı gördüğüm, gelecekle ilgili birçok şeyi tasarladığım, ürettiğim yer aslında. Dolayısıyla üçüncü göz de bunu sağlıyor. Boğaz çakrasının iyi olması demek kendimi doğru ifade edebilmem demek, doğru konuşmayı başarabilmem demek, birçok insanla çok iyi iletişim içinde olmam demek, boğaz ağrısı, öksürük vesaire şeyleri yaşamıyor olmam demek, boğazımı gıcığın olmaması, balgamın birikmemesi demek, kalp çakramın iyi olması demek, hayatı sevmem demek, hayattan keyif almam demek, hayatın içinde daha neşeli olmayı başarıyor olmam demek. Solar pleksus çakram duyguları daha iyi yönetebilmem, birçok duygu durumunda çok daha iyi olmayı sağlanması demek. Sakral çakramın olduğu şey hazmedemediğim şeyler, sindiremediğim şeyler, kabul edemediğim şeyler, hayatımdan atamadığım, çıkaramadığım, hayatımın içinde kalmış sıkışmışlıklar demek. Ama kök çakrama baktığım zaman annem, babam, kardeşlerim birçok şey ama dünyayla bağlantım demek. Yani e, taç çakra kainat, gökyüzü yukarıyla ama benim kök çakram yerle, toprakla, dünyayla bağlantım demek. Dolayısıyla bunları dengelediğimde benim dünyayla bağlantım, insanlarla bağlantım, duygularımla bağlantım, her şeyimin düzelmesi demek Enes.
Hocam çok geniş bir konu. Bence bunun ikincisini daha sonra çekmekte fayda var. Ama şu an en azından temel olarak ne olduğunu, enerji alanlarımızı öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ederim sizlere.
Enes, ben de teşekkür ederim. Bunun devamında çakraların nasıl kutsanacağını, bu meditasyonların nasıl yapılacağını. Şimdi bizi izleyenler tabii ki şunu diyor ki hani ya burada anlarsınız. O zaman iki saatlik bir videoya çıkıyor. Bunu bir sonraki çekeceğimiz, yani bu alanla ilgili bir sonraki çekeceğimiz videoda çakraların nasıl genişletileceğini, nasıl açılacağını, auranın nasıl genişletileceğini, buradaki enerji merkezlerinin en güzel şekilde nasıl kutsanacağını, hangi meditasyonların yapılacağını uygulamalı olarak göstereceğiz. Bunu da söyleyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı, bizi desteklemenizi, yorumlar bırakmanızı, beğenmenizi, hatta paylaşmanızı çok çok rica ediyoruz sizden. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.